Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi, Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığı'nda gerçekleştiriyor. Türkiye ve Dünya gündemini değerlendiriyoruz. Arkadaşlar gündemimizde öne çıkan başlıklar, öncelikle ekonomiye ilişkin başlıklar. Birkaç hususu sizlerle hızlıca paylaşmak istiyorum. Değerli basın mensupları, bir cumhuriyet altını bugün itibarıyla 23.354 lira bir aylık emeğin karşılığı olan asgari ücret 22.104 lira. Bir aylık asgari ücretle bir cumhuriyet altına alabilmek için ilave 1200 liraya ihtiyaç var. Haydi gençler evlenin. Evlenin de nasıl evlenin? Neyle evlenin? Soran yok, bakan yok, ekonomiyi dikkate alan maalesef yok. Mübarek Ramazan'ı idrak ediyoruz. İftarda restoranlar dolu diye sorun yok mu diyeceğiz. Bunu diyenler var. İftar vakti bütün restoranlar dolu, rezervasyon yapmaya yer bulamıyoruz Allah aşkına. Türkiye gerçeği bu mudur? Türkiye'yi yönetenler memleketin gerçeğini bu pencereden mi idrak ediyorlar? Evet, iftarda restoranlar dolu ama insanlarımız geçinemiyor. Gıda enflasyonunda rekor üstüne rekorlar kırılıyor. Dönüp bakan yok, vatandaşın hatrını soran maalesef yok. Türkiye'de tarım bitiriliyor. Türkiye'de tarım neden bitiriliyor? Tarım ülkesi Türkiye. Tarımda birçok girdi de neden kendi kendine artık yetemeyen ülke haline getiriliyor? Birbiriyle savaşan ülkeler Rusya ve Ukrayna'da bile gıda enflasyonu Türkiye'nin dörtte bir. Akıl alır gibi değil. Avrupa Birliği ile kıyaslanacak durumda değiliz. OECD ile kıyaslanacak durumda değiliz. Afrika ülkeleriyle bile kıyaslanacak durumda değiliz. Savaştaki Rusya ve Ukrayna'nın gıda enflasyonu Türkiye'nin dörtte bir. Bunun adı yönetmek değil, yönetememektir. Altını çiziyorum. Emeklilerin bayram ikramiyeleri 3000 liradan dört bin liraya çıkarıldı. Allah bereket versin. Ne diyeceğimizi bilemiyoruz. En düşük emekli aylığı 14469 lira. Emekli ucuz et kuyruğunda, emekli halk ekmek kuyruğunda. Emekli geçinemiyor. Hiç değilse bir maaş verseydiniz de emeklinin bayramda yüzünü güldürseydiniz. Nedir Allah aşkına 4 bin lira? 65-70 yaşında emekliler çalışmak zorunda kalıyor. Etrafınızda bunu görüyorsunuz. 65-70 yaşında emekliler geçinemediğinden dolayı çalışmak zorunda kalıyor. Ben görüyorum. Siz görüyorsunuz ama yönetenlerimiz maalesef görmüyor. Sesleniyorum. Gözünüz görmüyor. Kulağınız da mı duymuyor? Vicdanınız hiç mi sızlamıyor? Değerli arkadaşlar bir diğer konu. Belki de ki, belki de gündemdeki en önemli konu. İmralı görüşmeleri. Devlet ile Dem Parti heyetleri arasında yapılan görüşmelerin arka planında ne var bilmiyoruz. Bir yıldır değişik zeminlerde pişirilip kotarılan bu senaryonun son sahnesini göremiyoruz. Bu nedenledir ki çelişkili açıklama ve adımlara ısrarla dikkat çekiyoruz. Tekrar altını çiziyor. YPG bitmeden PKK bitmiş sayılmaz. Madem ki bir kurucu önderlik vardır PKK ile birlikte PYD ve YPG'nin de kapısına kilidi vursun. Madem ki böyle bir irade vardır, PKK ile birlikte PYD ve YPG de kapatılmalıdır. Suriye'de birkaç gün önce geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşaray'la ile SDG başkanı arasında imzalanan protokol Suriye'de yönetimle SDG arasında imzalanan protokol bir iç barış protokolü değil Ön federasyon protokolüdür. Suriye'nin parçalanmasına neden olacak hiçbir adım Türkiye'nin hayrına değildir. Bu kadar açık, bu kadar net. Suriye'nin parçalanmasına, üniter yapısını yitirip federasyonlaşmasına neden olacak hiçbir adım Türkiye'nin hayrına değildir. Türkiye'nin yararına değildir. Bir gerçek daha açık, daha yalın nasıl ifade edilebilir Allah aşkına? Suriye'deki protokol bir iç barış protokolü değildir. Bir ön federasyon protokolüdür. Suriye'nin parçalanmasına giden yolun ilk adımıdır. Daha ne kadar açık anlatalım? Daha ne söyleyelim? Bir başka konu Suriye meselesi ekseninde. ırkçılık ve mezhepçilik yapmadan can yakıcı bir hakikate daha dikkatinizi çekiyorum. Geçmişte Hama'da, Humus'ta, Şimdi Gazze'de ve bugün Tartus'ta, Laskiye'de yaşanan katliamlara ölenlerin Türk, Kürt, Arap, Alevi, Sünni olduğuna bakmaksızın tepki gösteriyoruz. Zalimlerin eliyle sivillerin katledilmesini, katledenin kim olduğuna, katledilenin kim olduğuna bakmaksızın lanetliyoruz. Bölge halkları birbirinin kardeşidir ve barış içerisinde yaşayacakları yeni bir yüzyılı özlemektedir. Evet, terörsüz Türkiye, terörsüz Orta Doğu ama terör örgütleriyle işbirliği yapmaksızın. Teşekkür ederim. Varsa sorularınız cevap verebilirim değerli arkadaşlar. Merhaba, Suat Bey. Bir soru ee, Sayın Cumhurbaşkanı dün emekli ikramiyesiyle ilgili soruya 4000 TL yaptık. Daha ne olacak diye tepki gösterdi. Bu konu hakkında ne dersiniz? Sizce ne olacak? İkinci soru, hükümetin denetliyoruz, önlem alıyoruz demesine rağmen başı boşluk ilk tek halen devam ediyor. Sizce neden ciddi bir önlem alınamadı? Ortak bir hassasiyet olmasına rağmen toplum neden bu konuda bu açıdan? Evet, başı boş köpeklerle ilgili olarak bunu diyorsunuz? Değerli arkadaşlar şunu öncelikle ifade edeyim. Ee, Emekli aylıkları ve ikramiyeleri, emekli aylıkları ve ikramiyeleri ile ilgili az önce cümlemi söyledim. Bir daha altını çizmek istiyorum. Tabi Sayın Cumhurbaşkanı, e, Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda daha ne olsun diyor ama bizim de gördüğümüz şu ki emekli geçinemiyor. Emekli geçinemiyor emekli geçinemiyor. Yeniden Refah Partisi olarak biz irademizi net bir şekilde ortaya koyduk. 4 bin lira değil. 14.469 lira. Yani bir aylık tutarında emeklilere bayram ikramiyesi verilmelidir ki emeklinin yüzü gülsün. Emeklinin yüzünü güldürmek için yapılması gereken bellidir. 3 bin liranın satın alma gücü ne ki? 4 bin liranın satın alma gücü ne olsun? bu parayla, bu rakamla geçinebilmek, yaraya merhem olabilmek, torunları bayramda sevindirebilmek maalesef ki mümkün değildir. Diğer konu sokak köpekleri meselesi. Onu da hemen ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar bu konu artık fazlaca sulandırılan bir konu haline geldi. Maalesef belediyeler bu konuda gereğini yerine getirmiyor ve maalesef kamu otoritesi de görevini yerine getirmeyen belediyelerle ilgili gerekli adımları atmıyor, atamıyor. Kanun çıktı. Kanun apaçık ortada. Ne yapılacağı belli. Belediyeler ne yapacağını biliyor bu konuda. Özel idareler ne yapacağını biliyor. Valiler ne yapacağını biliyor. Hakkari'de karne tatilinde bir yavrumuz paramparça edilerek öldürüldü. Aynısı Konya'da daha yeni tarihlerde yaşandı. Ve yeni Erzurum-Narman'da bir yavrumuz parçalandı köpekler tarafından yoğun bakım yaşam, yaşam savaşına yoğun bakım ünitesinde devam ediyor. Bu sokaklar köpeklerin değil, sokaklar çocukların, sokaklar insanların güvenli sokaklara Türkiye'nin kavuşması bir mecburiyettir. Herhangi bir belediyenin elini taşın altına koymaktan vazgeçmesi, kaçınması o belediyeyi sorumluluğundan kurtarmaz. Bunu bu kadar net bir şekilde ifade ediyorum. Kanun artık herkes için uygulanmalıdır. Kanun çıktığı halde bir şehrin sokaklarında bir çocuk sokak köpekleri tarafından öldürülüyorsa burada artık ihmal suretiyle ölüme sebebiyet vermekten mi olası kas ile ölüme sebep olmaktan mı yargılamanın yapılacağının kararını hakimlerin ve savcıların vermesi lazımdır. Bu mesele artık göz ardı edilemeyecek bir meseledir. Bunu bu kadar net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Benim ne düşündüğümden ziyade esasında YÖK'ün ne düşündüğü önemli bu konuda. Arka arkaya İstanbul Üniversitesi'nden ve e, ilgili diğer kurum neresiydi? İstanbul Üniversitesi e, YÖK'e yazıyor. YÖK İstanbul Üniversitesi ile yazışıyor. Savcılık her ikisini e, bu konuda adeta e, zorluyor, sıkıştırıyor deyim yerinde ise. Diploma konusunda kararı otorite olan kurumların vermesi lazımdır ve bu tartışmanın Türkiye'de artık diplomaların gölgesinde kalmaması lazımdır. Kimin Cumhurbaşkanı olacağına hangi okuldan mezun olduğuna bakarak devam edecekse yani bu diploma tartışmaları Türkiye'de bitmiyor biliyorsunuz. Sadece İmamoğlu ile ilgili değil. Diploma tartışmaları e aslında gelinen çağa bakıldığı zaman belki Türkiye'nin artık Cumhurbaşkanı adaylığında diploma konusunu da bu seçim için demiyorum ama gelecek seçimler için belki Türkiye'de diploma konusunu da bu anlamda tartışılmaması lazım. Diploma evet her şey değil ama bugünkü anayasa 4 yıllık üniversite mezuniyetini arıyorsa Cumhurbaşkanı adaylarının tümü 4 yıllık üniversite diplomasını resmi bir belge olarak ibraz etmek durumundadır. Ee, aslında Amerika'yı yeniden keşfetmek değil. Bir öğrenci bir üniversitede okuduysa o üniversitenin öğrenci işlerinde kayıtlarında diploması vardır, mezuniyet belgesi vardır. Bu belge çıkarılabilir, çıkarılmalıdır çıkarılıp ortaya konulmalıdır. Ve bir cumhurbaşkanlığı tartışması süreci, seçim süreci diplomanın gölgesinde bırakılmamalıdır. Bunu bu kadar net bir şekilde ifade ediyorum. Tabi olmayan bir seçimin adayı olarak ortaya çıkarsanız cevap vermek zorunda kalacağınız soru da diploma sorusu olur. Bunu da ifade etmek lazım. Seçim ne zaman? Ne zaman seçim? Cumhurbaşkanlığı seçimi ne zaman yapılacak? 2025'te mi? 26'da mı? 27'de mi? Tarihini bilen var mı? İlk baharında mı son baharında mı? Mayıs'ta mı Kasım'da mı? Henüz bir seçimden haberdar değiliz. Alınmış bir seçim kararı yok. Bildiğimiz tek şey var. Anayasaya göre seçim Türkiye'de 2028 yılının Mayıs ayında yapılabilir. Mayıs ayının birinci ya da ikinci pazar günü YSK'nın belirleyeceği tarihte seçim yapılabilir. Niye? Cumhurbaşkanı beş yıllığına seçiliyor, parlamento da beş yıllığına seçiliyor. Bundan başka bir tarihte seçim yapabilmek için ya Sayın Cumhurbaşkanı seçim kararı almalı, parlamentoyu feshetmelidir ya da parlamento erken seçim kararı almalı, Türkiye'yi seçime götürmelidir. Böyle bir tarih var mı? Yok. Olmayan seçimin aday adayı nereden çıktı? Olmayan seçimin bir aday adayı var şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Hal böyle olunca olmayan seçimin ön seçimi yapılırken diploma sorusuna da cevap vermek zorunda kalıyorlar. Ha bugün olmasaydı yarın gündeme gelecekti. Bir an önce bu tartışmanın son bulmasını temenni ediyorum. Var mı arkadaşlar başka sorusu olan? Sorunuz yok. Teşekkür ederiz. Peki sağ olun.